Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu Legend'deki iğrenç takas sisteminden konuşacağız. Hani yapmışlar ama çok saçma olmuş. Verdikleri parçayı geri alıyorlar. Bildiğiniz boş yani. 50 emek oranı 100, 150, 200, 250, 300, 350. Hani önceden burası 300'dü ve verilen parçalar daha fazlaydı. 300 olduğu zaman yani giren kişiler fazla uğraşmak zorunda kalmıyordu. Yani bu 350 oldu, herkes şikayet etmeye başladı oyunda. Ve buradan aldığımız yeni renkli gül 2020 parçası kendi parçası olaraktan burada yine önceki eşyalara takas ediliyor. Fakat kaldırmışlar. Burada kristal inci vardı, büyüme taşı vardı. Yani asa vardı. 10 tane asa veriyordu her hafta. Yani düşük level kişiler bile altın ağaçta 10 tane açabiliyordu. Mesela ben hava elementi düşürmüştüm oradan. İşte onları kaldırdılar. Yerine 3 tane 50, 40, 40, 30, 50, 40, 30. Ya dalga geçiyorlar bizimle. Ya bildiğiniz dalga geçiyorlar. Yani bunlar saçma. Bir şeye de yaramıyor zaten. Ve büyük çarkı felek var. Bu aldığımız 50 emek oranına bize 50 tane veren 7 renkli gül. Ondan 10 taneye bir çekiliş yapabiliyoruz. Ve bunlardan bir tanesini veriyor. Yani düşünsenize, yani şunların gelme olasılığı kaç? Diyelim ki yaptınız. Bu düştü size. 10 tane alıp bir tane artı 50 bine takas edebilirsiniz. O da bir kereliğe mahsus zaten. Ya çok saçma. Hiçbir şeyde yaramıyor zaten. Yani yeni takas sistemi böyle. Benim bahsedeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Invicible.